Direkt alacağım bu arada.
Ben de.
Gerçekten. Ama önce
Allah! Beyler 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 herif!
Nerede? Yön? Arka.
Ee, on beş on beş on beş on beş on beş. Geri bastım.
Smoke atıyorum sağa sola. Sakinleşelim.
Allah korktum. Sen mi attın bombaları?
Yok. O mu?
Smoke, smoke'ları ben attım.
Güzel vurdu. Güzel indirdi.
Kanka buraya gelseniz tersten uzasak.
Barış çok uzaklaşma. Çok uzaklaşma.
Geldi burada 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 bende bende bende.
Barış yardım et Ataberk. Git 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 git.
Belki gidemiyorum. Staminam dur. Barış'ım buradan. Ah Barış, ah Barış. Ya sıçayım.
Nerede nerede? Ha burada.
Hemen hemen yanımda.
Kanka ooo.
Herif çok fena vurdu ya. Tantur hata.
Dur dur dur.
Evet evet.
Evet beyler görüşmek üzere.
İyi.
Bir yattı.
Bir yattı var.
Bende yüz seksen k zırh var kanka, bari al kendini.
Oradaki adam bu arada şey ya. Ah. Çok.
Ah!
Ah!
Ya!
Yavaş yavaş.
Ah!
Ya. Diye vurdu.
Ah!
İnanılmaz. Oğlum ne ara gördü de Enti.
Ah! Ne ara gördün cidden ya? Üç kişilermiş bir de bakayım. Silahları da çok iyi bunların.
Oğlum evet. Oğlum onlar iyiydi ve seni vuran hangisi? Nick'i ne? Kanka o Terminator ya. Tepeden çıkar çıkmaz falan acayip bir
Ya herifin silahı kanka sekmiyor ya. Herifin...
N T F L.
Enti enti.
Enti.
Ya ulan ya. Neyse iki kişi. O de ölmüştür büyük ihtimalle. Yerdeyken iyi sıktım o. Neyse küfür etmeyeceğim. <laughs>